Yani nedir? İnsan sıkıntıyla karşılaştığında Estaizu billah. Ellezîne izâ esâbethum musibetun, onlar ki onlara bir musibet isabet ettiğinde kâlû inna lillah ve inna ileyhi raciun. Onlar derler ki biz Allah'tan geldik, Allah'a aidiz ve yine ona döneceğiz. Evet, sıkıntıyla karşılaştığımızda yine söyleyeceğimiz, dilimizde olması gereken zikirlerden biri de La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bütün güç ve kuvvet, bütün kudret ancak ve ancak Allahü Teala'ya aittir. Rabbül Alemin'e aittir. O Allah ki azamet sahibidir. Ondan başka güç ve kuvvet sahibi yoktur. Evet, insan ne yapar evinde? Namazını kılar, ibadetini yapar, zikrini yapar ve böylece Rabbine döner.